Adalet ve Kalkınma Partisi.
Evet. Sayın Başkanım, Sayın Milletvekili.
Sayın milletvekilleri, beyler, sayın milletvekilleri. Ya söz verdim sayın milletvekiline. Buyurun, buyurun sen devam et. Ya devam et, devam et.
Başkanım.
Devam et ya, devam et sayın milletvekilim ya.
Evet Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri.
Devam et ya, devam et. Devam et, dinlerler, dinlerler.
Başkanım, süremi yeniden başlatırsanız.